Hepinize merhaba. Bilim Evreni YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda kısacık ömrüne çok şey sığdıran, diğer yıldızlar gibi milyarlarca yıllık bir yaşam döngüsüne değil, sadece birkaç milyon yıllık bir yıldız evrimine sahip ama evrende ağır elementlerin oluşumunda çok büyük bir önemi olan, güzellikleri ve ilginç görünümleriyle dikkat çeken evrenin harika yapılarından birisi olan eşsiz ve benzersiz yıldızlar Wolf-Rayet yıldızları hakkında konuşacağız. Çünkü James Webb Uzay Teleskobu çok uzaklarda değil, Samanyolu galaksimizin içinde dünyadan yaklaşık beş bin ışık yılı uzaklıkta Kuğu takım yıldızında yer alan Wolf-Rayet yüz kırk ikili yıldız sisteminin bugüne kadarki en ayrıntılı ve eşsiz görüntülerini elde etti. Bu keşif Wolf-Rayet yıldızlarının sadece olağanüstü doğasını değil, aynı zamanda yaşam için hayati önem taşıyan, galaksimizin büyük bir karbon tozu imalat fabrikası niteliğindeki bu yıldız sisteminin nasıl karbon tozu oluşturduğunu, bunun evrene nasıl yayıldığını ve evrene nasıl etki ettiği ile ilgili eşsiz ve ilginç bilgiler taşıyor. Eğer uzay ve astronominin büyüleyici ve şaşırtıcı dünyasına ilgi duyuyorsanız doğru adrestesiniz. Bu keşfin sizi heyecanlandıracağına eminim. Ama önce kanalıma abone olup destek olarak bu yolculuğa katılın. Şimdi Wolf-Rayet yüz kırka daha yakından bakalım. Astronomlar evrende gördükleri milyarlarca yıldız içinde bir yıldıza nasıl "Aa, bu bir Wolf-Rayet yıldızı" diyebiliyor? İlk başta bunlar çok büyük yıldızlar. Güneşin kütlesinin en az yirmi katına eşdeğer bir kütleye sahipler. Örneğin bugüne kadar evrende tespit edilen en büyük kütleye sahip yıldız rekoru R yüz otuz altı A bir isimli Büyük Magellan bulutunda Tarantula bulutsusunun merkezindeki bir Wolf-Rayet yıldızına aittir ve kütlesi iki yüz elli altı güneş kütlesine eşdeğer bir kütleye sahip. Ama en büyük olmak her zaman en büyük kütle olmak anlamına gelmiyor. Çünkü ismini belki duymuşsunuzdur. Samanyolu'nun merkezine yakın bir noktada yer alan dokuz bin beş yüz ışık yılı uzaklıktaki U Y Scuti isimli dev hiper kırmızı cüce, yarıçapı Güneş'in yarıçapından bin yedi yüz kat daha büyüktür. O kadar büyük ki Güneş'i yanına koysanız küçücük bir nokta gibi kalır. İşte James Webb'in keşfettiği Wolf-Rayet yüz kırk sistemindeki yıldızların kütleleri de yirmi yirmi beş güneş kütlesi kadar. Bakın işte Güneş'in büyüklüğü ile karşılaştırsaydık böyle bir büyüklüğe sahip olacaklardı. Bu ikili yıldız sistemi bir adet Wolf-Rayet ve bir adet O tipi bir yıldız olarak nitelendirilen bir yoldaş yıldızdan oluşuyor. Bu yıldızlar o kadar sıcak ki çok şaşıracaksınız. Wolf-Rayet yıldızı altmış bin santigrat derece gibi bir sıcaklığa sahip. Diğer yoldaş yıldızı ise otuz beş bin santigrat derece gibi akıl almaz sıcaklıklara sahipler. Ve tabi bu kadar güçlü ışık yaymaları ve bu kadar parlak görünmeleri de bu kadar yüksek sıcaklık değerlerinde gayet normal.
Peki neden bu kadar sıcaklar? Bu kadar yüksek bir kitleye sahip olmaları çekirdeklerinde yüksek basınç ve sıcaklıklar oluşturuyor. Bu durum nükleer füzyon süreçlerini hızlandırıyor. Bu yıldızlar o yüzden yaşamlarının erken aşamalarında hidrojen yanması sürecini hızlı bir şekilde tamamlarlar. Hidrojen yakıtını hızlıca tüketip diğer ağır elementlerin yanma süreçleri başlıyor. Helyum ile birlikte karbon ve nitrojen gibi daha ağır elementlerin yanma süreçlerinin başlaması daha fazla enerji açığa çıkarıyor. Ve bu nedenle Wolf-Rayet yıldızları çok yüksek sıcaklık ve basınç değerlerine sahipler. Bu yıldızların ömrü işte bu yüzden çok kısa ve Wolf-Rayet'lerin ömrünün en fazla on milyon yıl kadar olabileceği tahmin ediliyor. Güneşimizin ömrü yaklaşık on milyar yıl. Süpernova oluşturacak bir kütleye sahip olmadığından nihai kaderi beş ila altı milyar yıl içinde kırmızı dev aşamasına geçip önce dış katmanları Merkür ve Venüs'ü kapsayacak kadar genişleyecek ve sonra dış katmanlarını kaybedip yoğunlaşarak içe doğru çökecek bir beyaz cüce olacak ve sonra soğuyarak kara cüce denilen bir aşama ile evrende bir yıldız kalıntısı haline dönüşecek. Bu dış katmanların hızla uzaya savrulma süreci Wolf-Rayet'lerin doğasına yönelik ilginç bir oluşumu beraberinde getiriyor. Yıldız rüzgarları. İşte hidrojen fakiri olan bu yıldızların evrimi karbon, nitrojen ve helyum gibi ağır elementlerin uzaya saçıldığı gaz, toz ve plazma parçacıklarından oluşan bir görsel şölene dönüşür. Bu iki dev yıldız kendi yıldız rüzgarlarını oluştururken muazzam bir etkileşim içinde bulunurlar. Her biri saatte bir milyon kilometreye kadar ulaşabilen yıldız rüzgarları yayarlar. Bu rüzgarlar her yıldızın yüzeyinden fışkırarak uzaya doğru büyük bir hızla yayılır. Ancak yıldızlar birbirleriyle yakınlaştıklarında bu rüzgarlar çarpışır ve bu malzeme sıkışır. İşte bu çarpışma anında yüksek sıcaklık ve basınç altında karbon açısından zengin toz parçacıkları oluşur. İşte burada Wolf-Rayet yüz kırk yıldız sisteminde James Webb Uzay Teleskobu'nun iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi üç yılları arasında yaklaşık on dört aylık bir süre içerisinde orta kızılötesi kamerası ile alınmış görüntülerin birleştirildiği muhteşem bir içeriği görmektesiniz. Ve her sekiz yılda bir gerçekleşen bu yörüngesel yakınlaşma sonucu her iki yıldızın rüzgarları çarpışıyor. Yıldızlardan ayrılan gaz ve toz malzemeleri sıkışarak bir araya geliyor ve bu tuhaf toz kabuk yapıları meydana geliyor. Webb teleskobunun son gözlemleri bu karmaşık ve düzenli aralıklarla genişleyen on yedi toz kabuğunu gösteriyor. Her bir kabuk yıldızların en yakın geçişi sırasında oluşup bir sonraki geçişte yeni kabuklar ekleniyor ve bu kabuklar yüz otuz yıldan uzun bir süredir varlar. Elde edilen veriler her bir kabuğun saniyede iki bin altı yüz kilometre hızla yıldızlardan uzaklaştığını ve ışık hızının neredeyse yüzde birine ulaştığını gösteriyor. Bu hız, yıldızların birbirleriyle olan etkilerinin ne kadar şiddetli olduğunu gözler önüne sermekte.
Yıldızların yüzey sıcaklıkları ve kütleleri göz önüne alındığında muhtemelen daha sıcak olan yıldızın rüzgarları daha soğuk yoldaşının arkasında eserken her bir kabuktaki karbon zengini tozun nasıl birikerek genişlediği açıkça görülebiliyor. Araştırmalar toz kabuklarının sıfır nokta bir ışık yılı gibi bir mesafede birbirinden milyarlarca kilometre uzaklığa yayılmakta olduğunu gösterdi. Muhteşem değil mi? Peki bu yıldızların sonu ne olacak? Sürekli olarak kendisinden kütle kaybederek güçlü yıldız rüzgarlarıyla dış katmanlarını evrene savuran Wolf-Rayet bir yerden sonra hidrojen yakıtını tamamen bitirecek ve bir gün çekirdek artık bir sınır noktasına ulaşacak, nükleer füzyon duracak, yıldız artık devasa ağırlığını taşıyamayarak bu sefer kendi kütle çekimine yenik düşerek içe çökmeye başlayacak. Ve bir an yıldız çekirdeği üzerine çökerken korkunç bir şekilde patlayacak. Bu evrendeki en güçlü olaylardan biri olan bir süpernova patlaması. Dış katmanlar birkaç saniye içinde uzaya devasa bir enerjiyle fırlatılacak. Bu öyle büyük bir enerji ki bir galaksideki yüz milyarlarca yıldızın toplam parlaklığını bile kısa sürede geride bırakabilecek bir enerji. Bu patlamada yaşamın yapı taşları olan karbon, oksijen, demir ve daha birçok ağır element evrene savrulacak. İşte bu elementler gezegenlerin, okyanusların ve hatta yaşam için gerekli olan maddeler. Bizim yaşamımızın küçük parçaları milyarlarca yıl önce Wolf-Rayet gibi yıldızların böyle patlamaları sayesinde meydana geldi. Yıldızın dış katmanları hala süpernovanın etkisiyle uzaya doğru savrulurken çekirdek o kadar yoğun hale gelecek ki ışığın kendisi bile bu çekim kuvvetinin şiddetinden kaçamayacak. Artık yıldızın son ışık çığlıkları bile bu oluşan kara deliğin olay ufkunda hapsolup gidecek. James Webb'in bu keşif görüntülerinin en önemli tarafı bu dev yıldızlardan yayılan karbon açısından zengin tozun gezegen oluşum sürecindeki rolüdür. Karbon, hidrojen ve helyumdan sonra evrende en yaygın olan üçüncü element ve gezegenlerin, asteroidlerin ve yaşamın temel yapı taşı. Araştırmalar gaz ve toz bulutlarının yeni yıldızların ve gezegen sistemlerinin oluşumunu sağladığını gösteriyor. Sonuç olarak James Webb'in Wolf-Rayet yüz kırk sistemindeki gözlemleri sadece bu özel yıldız hakkında bilgi sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda evrendeki karbona dair anlayışımızı da derinleştiriyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.